Günümüzde istenmeyen tüylerden kurtulmak için erkeklerde en az kadınlar kadar lazer epilasyonu tercih etmektedirler. Yanak, koltuk altı, göğüs ve sırt bölgeleri erkeklerin lazer epilasyon uygulamasında en çok tercih ettiği bölgelerdendir. Bilhassa sırt bölgesindeki tüylerden şikayetçi olan erkeklerin sayısı çok daha fazladır. Sırttaki kıllanmalar özellikle yaz aylarında istenmeyen kokulara, terlemelere ve kişinin konforunu bozabilecek birçok şeye sebep olmakta. Aşırı kıl görünümünden rahatsız olan erkekler için buz epilasyon uygulaması istenmeyen kıllardan kurtulmanın en güvenli, en etkili ve en konforlu yöntemi olarak diğer epilasyon uygulamalarının önüne geçmiştir. Buz lazer epilasyonun en büyük avantajlarından birisi de 4 mevsim uygulanabilmesidir. Yani kışın başladığınız bir işleme aynı zamanda yaz aylarında da devam edebilirsiniz. Bunun dışında epilasyon cihazları pigment odaklı çalışmaktadır. Bu sebeple uygulama yapılacak bölgede dövme var ise dövmelerin yanma ihtimali söz konusudur. Bunu engellemek adına dövmeler beyaz kalem ile kapatılır ve uygulama dövme çevresinde devam eder. Epilasyon uygulamalarının seans sayısının belirlenmesinde kişinin yaşı, kıl yapısı, cilt yapısı ve hormonal aktiviteleri oldukça etkilidir. 8 ila 10 seans ise tüm dünyada belirlenmiş standart sayıdır. Bildiğiniz üzere her kişinin acı hissiyatı değişiklik göstermektedir. Erkeklerin acı ağrı eşiği daha güçlü olduğundan acı hissiyatı oldukça azdır. Buz lazer epilasyonda buz başlık uygulama yapılan bölgeyi -5 dereceye kadar soğutarak bölgenin uyuşmasına ve atış ısısını hafifleterek daha az acı hissiyatı oluşmasını sağlamaktadır. En güvenli, en minimal acının olduğu lazer epilasyon teknolojisidir. Buz epilasyon 808 nanometre olduğundan dalga boyu kesinlikle kıl folikülü altına inmeyecektir. Bu sebeple sağlık açısından herhangi bir zararı yoktur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın.